Evet arkadaşlar merhabalar, ben Ferhat Erdoğan. Devam ediyoruz. Yine yeterli alanımız olmadığı için üç tane soruyu çözdük bıraktık. Şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden arkadaşlar. Evet, fonksiyonu gördünüz. Bakın arkadaşlar sıfırdan ikiye kadar integralin altındaki alanı verir. Dikkat edin. Hemen başlayalım sorumuza. iki dört noktası fx fonksiyonu üzerindeymiş. Tamam, sıkıntı değil. Türevin olduğunu söylüyor. Grafikteki taralı bölgenin alanı şurası altı birimmiş. O zaman şu integral yani şu arkadaşlar sıfır ile iki arasında fx dx neymiş? altı olduğunu söylüyor bize. Tamam. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bir de ne var? sıfır ile iki aralığında şöyle bir şey görürseniz dx, burada fx olduğunu görürsünüz. Fx de sıfır ile iki aralığı. Evet, burada bunları vermiş arkadaşlar. Yerlerine yazalım. Şu an altı olduğunu söyledim. Artı. Şuraya geldim. f iki eksi f sıfır. f ikimiz nedir arkadaşlar? f ikimiz dört. altı artı dört. f sıfırımız da bir. altı, dört daha on, bir çıkarsa dokuz cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Yukarıdaki grafikte verilen A ve B bölgelerinin alanları eşit olduğuna göre M kaçtır diyor dostlarım. Evet arkadaşlar yapalım. Şunla şu birbirine eşit miymiş? Eşit diyelim. O zaman şurası sıfır ile M aralığında iki x kare dx artı şurası da dikkat edin arkadaşlar. Dikkat edin, şurasını gösteriyorum ben. Şurasını şurada göstereyim. Şurası iki çarpı beş. Şurası ne oldu? elli mi oldu? beşin karesi yirmi beş çarpı iki elli. Tamam. Şurası elli arkadaşlar. Ben o zaman şu dikdörtgenin alanından şu integralin alanını çıkartırsam şurayı bulurum. Ben o zaman evet beş kere beş iki m eksi beş çarpı elli bana tüm alanı verdi. Evet, şuraya yazalım. Evet. Eşit diyor. Şurasını eşitleyeceğiz. Birbirine eşit olduğunu söylüyor. Eşittir. O zaman m eksi beş çarpı elli. Evet. Eksi şu integralin alanı çıkartıyorum. M'den beşe iki x kare dx olmuş oldu arkadaşlar. Evet, düzenlememizi yapalım. Burası x üç bölü x üç bölü üç. M'leri unutma. Şurası M yazayım direkt ben. Neyse sıfırla M. elli M eksi iki yüz elli eksi şu M'yi biraz küçültelim.
Ee, şurası iki x üç bölü üç beşe m oldu. Evet, düzenleyelim arkadaşlar. Şurası iki m küp bölü üç elli m eksi iki yüz elli. Şurayı yaparsam yüz yirmi beş iki ile çarparsam iki yüz elli bölü üç artı iki m küp bölü üç. Şunlar gider dostlar. Evet, şurayı yaparsanız. Evet, evet dostlar. Bunu bu tarafa elli m eşittir. yedi yüz elliden burası beş yüz bölü üç olur. Her tarafı elli bir on bölü üç cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Evet, çok güzel bir soruydu. Evet, geldik şu sorumuza. Hmm, evet. Arkadaşlar hemen integrali gördüm. Hocam sıfır ile bir aralığı, sıfır ile altı aralığında x kare eksi dört x artı altı. Neresi burası? Şurası tüm alanı. Evet, bulalım önce orayı. X üç bölü üç eksi dört x kare bölü iki artı altı x sınırlarımız sıfır ile altı. Evet, düzenlememizi yaptık. Şurası iki yüz on altı bölü üç eksi. Burası iki x kareden yetmiş iki artı otuz altı. Dikkat et. Şurada şurayı çıkartmışlar. Tüm alandan buradan eksi altıyı çıkarttım. altı kere bir altı ile çıkarttım. İşte bana taralan. Evet arkadaş, işleminizi yaparsanız ne geliyor? Buradan bakalım. yetmiş otuz altı yani iki yüz on altı bölü üç eksi kırk iki. Düzenlememizi yaparsanız iki yüz on altı eksi yüz yirmi altı bölü üçten doksan bölü üç gelir. O da otuz cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Yine kolay bir soru. Evet, sınırlarımı yazıyorum. bir ile iki x kare iki dx x üç bölü üç iki x sınırlar ikiye bir. Evet arkadaşlar, yerlerine yazalım. Soru bitti. sekiz bölü üç artı dört eksi bir bölü üç.